Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sayfa yüz on iki emanet bahsine devam ediyoruz. Ve in haladaha, eğer o emaneti karıştırırsa el muda'u, emanetçi olan, yani emanet kendisine verilen kişi, bimalihi, kendi malına karışırsa, hatta sarat, o kadar ki o emanet dönüşse, bihaythu la yetemeyyezu, kendi karıştığı par- paralardan ayrılamayacak şekilde olsa, zamine ha, o emaneti öder, inhelekeha demektir. Helak olursa öder. Misallendirelim. Size birisi emanet verdi, şu yüz lirayı al falancaya götür dedi. Siz de cebinizdeki paralara kattınız. Ha o yüz lira, ha bu yüz lira dediniz. Para tayin etmez, taayyün etmez. Ancak emanet bırakıldığında zekat mallarında ise para taayyün eder. Dolayısıyla o emanet taayyün etmiştir. Artık odur yani. yüz lira dediğiniz size o verilen bankottur. O bankotun kendisi bizatihi taayyün etmiştir.
Onu karıştırmayacağım.
Onu kendi malına karıştıramazsın parana. Efendim gittin adama verdin yüz lirayı. Ama baktın ki hangi yüz lira olduğunu da bulamadın yani. Çıkardın bir tane yüz lira verdin. Emaneti yerine getirmiş oldun mu? Oldun ama hıyanetlik etmiş oldun. Neden? Parayı kendine karıştırdın.
O
Eğer helak olsaydı el emanetü la tuzman, emanet ödenmez kardeşim deyip ödemiyorum deme lüksüne sahip olamazsın.
ödeyecek.
Çünkü ne var? Hıyanetlik var. Anlaşıldı mı? Yani misallendirelim bir tane daha. Adam sana yüz lira verdi. Sen onu sağ cebine koydun. Yolda hırsız önünü kesti. Şimdi soru. Sağ cebindeki yüz lirayı aldı. Der misin ki benim sol cebimdeki yüz lira gitti der misin? Demezsin. Peki e, efendim senin sol cebindeki paranı aldı. Sağ cebindeki para duruyor. Emanet olan para duruyor. Ya kardeşim o yüz lira adam benim parayı çaldı, öbür parayı çalmadı. O zaman ben bu yüz lirayı alayım diyebilir misin?
Yok.
Diyemezsin. Netice buradan ne anlıyoruz? Emanet tayin eder. Ve la sebile lil mudi'i, emanet bırakan kişi için hiçbir yol yoktur. Aleyha, o emanet üzerine inde Ebi Hanife, İmam-ı Azam'a göre. Karışma esnasında artık o emaneti bırakan kişi o mallar karıştığı vakitte onu almaya bir yol bulamaz. Ne demek? Minküllü veçin helak olmuştur. Dolayısıyla karşı taraf onu ödeyecek yani. Tamam.
Listihlakiha, o emanet helak olduğu için min küllü vechin, her vecihten bütün yönleriyle artık helak olmuştur. Liteazzürül vusuli, çünkü ulaşmak özürlenmiştir. İlâ ayni hakkı, hakkın bizatihi kendisine ulaş, yani ulaşmak özürlenmiştir. Mesela misal verecek kendisi. Senin bir tane efendim on kilo buğday verdin. Tamam. Adam da kendi on kilo buğdayına kattı onu. Gitti.
Nasıl ayırt edeceğiz?
Nasıl ayırt edeceksin? Mümkün değil. Anlaşıldı? Dolayısıyla İmam-ı Azam diyor ki artık buna ulaşmak mümkün olmadığından sebep efendim ne oldu? Adam karşı taraf bunu ödemek zorundadır diyor. Ödeyecek. Anlaşıldı mı?
Günah da oluyor aynı zamanda.
Hı?
Günah da oluyor aynı zamanda. Emanet et.
Zaten hıyanetten dolayı bir günah olur, olur yani.
Günah oluyor.
Değil mi? Zamine şey, öder dedik. <clears throat> Ve kâlâ İmameyn dedi ki اِذَا halataha bi cinsiha, onu kendi cinsine karıştırırsa şerikehu, ona ortak olur inşa'e, dilerse. Lenne çünkü ve inlem yumkinhul vusulu, her ne kadar ulaşmak mümkün olmasa da ila ayni hakkihi, hakkın bizatihi kendisine ulaşmak mümkün olmasa da sureten, suret bakımından bizatihi hakkın aynına ulaşmak mümkün olmasa da yümkünhü manen, ama mana bakımından ulaşılabilir bir kısmeti. Taksimle. Yani sizin on kilo buğdayınız vardı. Emanet bıraktınız birisine. O da on kilo buğdayı var ya da yirmi kilo neyse. Onu ona kattı. Katınca ne oldu? Bunlar birbirinden ayırt edilemeyecek şekilde karıştılar. Artık siz o malda ikiniz beraber nesiniz?
Ortak.
Ortaksınız. Bu ortaklığa ne denir? Şirketi milk denir. Değil mi?
Büyük ortak.
Heh, şirketi milk. Mülkiyetteki ortaklık. Peki ne olacak? Artık o satıldığı vakitte siz ondan hakkınızı alabilirsiniz. İsterseniz ortak olursunuz onunla yani. Yukarıdaki vamineha dedik ya İmam-ı Azam'a göre hani la yetemeyyezü ayırt etmeyecek şekilde karışırsa zamineha onu tazmin eder. Yani ne demek? Mutlak manada artık o ona borçlanır demek.
Evet.
Tamam mı? Yani heleke kaydını düşünmeyin. Mutlak manada borçlanır. Efendim. İmameyn ne diyor peki? İsterse buraya efendim ortak olur. İnşa'e dilerse ortak olur. Efendim isterse ne yapar? Ortak olur. İsterse ona tazmin ettirir diyeceğiz birazdan. Tamam mı? Efendim peki feyekü yümkünühu ma'nen, ama manen ona ulaşmak mümkündür bil kısmeti kısmetiyle. Fekâne o zaman bu olur istihlaken min vechin dune vechin. Bir vecihten helak olmuştur, bir vecihten de helak olmamıştır. Ama İmam-ı Azam'a göre <clears throat> min küllü vecihinde değil mi helak olması?
Netice olarak feyyemilu o kişi meyleder, mudi emanet bırakan kişi ila eyyihima şa'a dilediğine. Dilediğinden kastımız ne? Ya ister ortak olur, isterse ödettirir yani. Direkt. Hidaye. Gâle fit tashih. Allame Kasım dedi ki kitabında vaktara kavlel imam, İmam-ı Azam'ın görüşünü tercih etti. El mahbubiyyü ve nesefiyyü ve Ebu'l Fadl Mevsili ve Sadr Şeria. Fin talebeha sahibuha. Eğer o emanetçinin, emanetin sahibi talep ederse emanetini bi nefsihi, bizatihi kendisi, ev vekilihi yahut da vekili talep ederse fehabeseha anhu.
Hapsederim.
Adam da onu ondan hapsederse. Ne demek? Vermiyorum dese. Tamam. Ve huve halbuki o kişi de yakdiru ala teslimiha. O emanet teslim etmede kadir. <clears throat> Sümme heleket. Sonra helak olsa. O zaman zamineha. Onu ne yapar? O emaneti öder. Neden? Liteaddihi. O kişi haddi aştığından dolayı. Neyle? Bilmen'i. Men etmek sebebiyle. Sanki feyasiru gasiban, o kimse artık onun malını gasp ediyor olur.
Gasp olur. Gasp.
Anlaşıldı mı?
Men etmiş.
Tabii. Gayyede bikevnihi kadiran ala teslimiha. Gayyede musannif kayıtladı. Bikevnihi kadiran ala teslimi. O kişinin o emaneti teslim etmeye kadir olmasıyla kayıtladı.
Olmaz.
Neden? لأنه çünkü lev habeseha, o emaneti hapsetse, aczen, aciz, hasta. Efendim yahut da hapishanede veremiyor mesela. Ev yahut da havfen ala nefsi ev malihi. Düşmanı var, korkusu var. Kendinden ya da malından dolayı bir korku oluşmuş. Gitse oraya vuracaklar adamı mesela. Ya da mala helak olacak. Bıraktığı yerden alamıyor yani. Anlaşıldı mı? Efendim o zaman lem yazman. Tazmin etmez. Tamam. İmkanı yok yani. Efendim Kohistani anil muhit. Muhitten rivayetle Kohistani'de vardır ki lev talebeha, kişi onu talep etse. Fekale dese lem akdir. Ya ben kadir değilim şu anda, yani imkanım yok. En ahduraha tilke saati, bu saatte getir, o şu saatte getirmeye gücüm yetmez dese. Feterekiha, o kişi de onu ne yapsa terk etse. Tamam kardeş önemli değil ya, kalsın sonra alırım dese.
Tamam.
Tamam mı? Feheleket, helak da olsa lem yazman, ödemez.
Tazmin.
Neden? Çünkü o artık ne yaptı? Yeniden bir <clears throat> tekrar o adamı emanet olarak bırakmış oldu. Yani sen birisine bir malı emanet bıraktın.
Kabul etti yani.
Sonra dedin ki ver emanetimi. Ne demek istiyorsun? Artık ben emanet akdini kaldırıyorum diyorsun yani.
O da dedi ki yani e, ya şey yapalım efendime söyleyeyim şu anda getiremem. Sonra olsa olur mu dedin. Sen de olur dedin.
Kabul etti yani.
Şimdi ne oldu? Yeni bir akit oldu yani. Anlaşıldı mı? Ha. Lenne çünkü bir terki terk sebebiyle sara o kimse mudi'an iptidaen. İptidadan yeniden bir ne oldu? Yeni bir başlangıçla, yeni bir iptida ile emanetçi, em, emanet veren konumunda oldu. Anlaşıldı mı burası? Velev talebeha, eğer o emaneti talep ederse, fekale derse ki utlubha gaden, onu yarın şey yap, benden iste derse, felemmâ kânel gadu, ne zaman ki yarın olsa, gale dese o kimse de, heleket, o emanet helak oldu kardeş dese, lem yazma, yine ödemez. Niye? Ya yarın gel al kardeş ya şu anda müsait olur ya yarın alırım derse mesela, değil mi? Razı olmuş oldu. Yeni bir emanet vermiş oldu. Velev kâle fissirri, gizli bir mekanda ona dese, gizlice yani. Men ahbareke, sana kim haber verdi? Bi alametin keza ya da bi alametin keza. Sana kim şöyle şöyle alamet verirse, yani parolayı söylerse misal, tamam mı? Fetfa'ha ileyhi, bu emaneti ona ver derse, sümme ca'a raculun, sonra bir adam gelse, bitilke sa'a, bitilkel alameti, o alametle gelse,
Haydi bakalım. <laughs>
velem yedfa'ha ileyhi, ona da o malı vermese o emanetçi olan kimse, hatta heleket, sonra helak olsa, lem yazman, vermez.
Allah Allah.
Neden?
Neden?
Çünkü mümkündür ki o başkası da olabilir.
Üç kere midir?
Anlaşıldı mı? Böyle bir ihtimal de varsa.
Var.
Ee, vekil olması farklı. Bak ben adam falanca vekiliyim. Onu bana söyledi. Abi senin vekilin mi? Evet benim vekilim. Ver ona. Dedi yani. Mesela.
Hı.
Vekil farklı. Ama alamette ise başkaları olma ihtimali de var mı? Var.
Var yani.
Değil mi? Ve nihtalatatil vedi'atu, eğer vedi'a emanet karışırsa, bimalihi, kendi malıyla karışırsa, min gayri fiili, bu sefer kendi fiili olmaksızın, yukarıda kendi kastı vardı. Şimdi kastı yok.
Evet.
Mesela ke en inşakkal zarfani, ke en inşakka yarılması gibi. El-zarfani iki kap. İki tane çuval var. Mahallenin muzur çocuğu geldi, yardı bunlar. Karıştı birbirine. Biri emanet, birisinin. Ve ensabba ahaduhuma alel ahar. Biri diğerine de ne olsa insabba dökülse, fehuve bu. Kim o? El muda'u emanetçi şerikün li sahibiha. O emanet sahibine nedir artık? Ortaktır. Gayri ihtiyarı ne oluştu burada? Bir ortaklık oluştu.
Ortak oluştu.
Tamam.
İttifaken.
İttifak. Bunda ittifak var. Neden? İhtiladiha, çünkü bu emanet karıştı min gayri cinayetin, adamın bir kusuru olmaksızın, cinayeti kusuru olmaksızın karıştı buraya.
Vin enfaka bitti nokta. Vin enfaka eğer infak ederse el muda'u muda yani emanetçi. Bağlaha yani ba'dal vediati. O emanetin bazısını infak ederse. Çuval verdi ya da efendime söyleyeyim mesela size emanet bırakılıyor birisi. Al şu diyor efendim birisine diyor ki bin lirayı falancaya ver diyor. Sizin de o anda paranız çıkışmadı, aldığınız o paradan üç yüz lira mesela. Anlaşıldı mı? İnfak ettiniz. Etti birisi. Sümme redde mislehu. Sonra reddetse neyi? Mislehu. Mislehu yani misle ma enfakahu. İnfak ettiğinin mislini. üç yüz lirayı almıştı ya kişi. Emanetten aldı üç yüz lirayı ödedi.
Tamam.
Tamam. Sonradan da o üç yüz lirayı tekrar geri kattı. Reddetti yani. Fehaladahu. Fehalada karıştırırsa hü yani el merdude red edilen o üç yüz lirayı bil baki tekrar o paraya karıştırırsa yani geri kalan yedi yüz emanete karıştırsa tamam mı?
Kendi malına.
Sümme heleket sonra helak olsa. Şimdi soru. Misalle tasvir edelim olayı. Birisi ne siz bin lira verdiniz. O da bin lirayı falanca kişiye verecekti derken oradan üç yüz lira ihtiyacı oldu. Markete girdi, bir yere girdi, ihtiyacı var. Parası yetişmedi. Aldı o üç yüz lirayı size sormadan verdi. Sonra eve gidince akşama da parayı tekrar yerine koydu. Yerine koydu ama geceliğinde hırsız geldi. O bin lirayı aldı götürdü. Siz daha vermediniz adama bin lirayı. Verecektiniz yani. Evet. Anlaşıldı mı? Şimdi soru. El emanetu la tuzman kabilinden bu emanet ödenmez mi diyeceğiz? Yoksa burada adamın hıyanetliği var, hepsini mi öder diyeceğiz? Ya da bir kısmını mı öder diyeceğiz?
Hepsini öder diyor.
Anlaşıldı mı? Bu adam ne yaptı? Hıyanetlik yaptı. Emanetten aldı. Dolayısıyla tekrar geriye koydu ama hıyanetlik var mı?
Var.
Var. Helak olduğu zaman da ne yapar?
Hepsini öder.
Hepsini öder diyeceğiz. Ama yedi yüz lirada ne yapmadı bu adam?
Dokunmadı.
E, dokunmadı. Orada bir hıyanetlik yok. Olsun. O emanet bir bütündü yani. Anlaşıldı mı? Heh. <clears throat> O zaman zaminel cemi'a tamamını öder. Yani ne demek? Cemi'al vedi'a. O emanetin tamamını. <coughs> O tamamı da nereden oldu hadi? Minellezî kâne bakiye minha. Ondan geri kalanı vellezî reddehu ileyhi ileyha. Ona tekrar geri reddettiğini. Ama neyin karşılığında? İvadan amma enfakahu. İnfak ettiğinin karşılığından ivaz olarak geri verdiğinde ne yapar? Öder. Yani yedi yüz artı üç yüz lirayı. Neden sebep? Lihaldihi. Çünkü o kişi karıştırdı. El vedi'ate emaneti bimali. Kendi malına. Feyekûn o zaman o oldu emanet, o mal istihlaken bir helak etmek oldu.
Alel vecihillezî tekaddeme, geride geçtiği üzere efendim bunu bir helak etmiş oldu. Geride geçtiği vecih üzere ne? Kendi malını karıştırdı ya artık ona hıyanet olduğu için min küllü vechin onu sanki ne yaptı? Helak etmiş oldu.
Onun gibi görecek olayı yani.
Anlaşıldı mı? Hani yukarıda demiştik ya beyne hala daha el muda'u bimali, kendi malıyla karıştırırsa İmam-ı Azam'a göre ne olurdu? Min küllü vechin helak olur muydu? Evet. Ve izâ teadda, eğer haddi aşarsa kim? El muda emanetçi. Nerede? Fil vediati. Emanette. Haddi aşarsa. Nasıl? Bu neyle mutasavverdir? Orada kalalım inşallah. Peki. Velhamdülillahi Rabbil alemin.